İşte oltaya takıldın. Kaldır ellerini.
Kenan.
Kapat çeneni.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Konuşmana izin verdim mi? Kadir, ipi getir.
Bırak onu!
İndir. Yoksa kızı vururum. İndir.
Tamam peki.
Aferin.
Çabuk Melek hadi. Çabuk. Çabuk arabaya koş hadi. Bırak! Ver bıçağı. Ver. Hadi Melek daha hızlı hadi. Hadi. Arabaya koş Melek.
Sen?
Git sen, geliyorum koş.
Kenan, adam geliyor, hızlı çabuk. Bas gaza.
Kaçmayın, durun! Geberteceğim lan sizi! Kaçmayın lan şerefsizler!
Tamam sakin ol tamam.
Allah kahretsin! Kahretsin! Geberteceğim lan sizi şerefsizler!
Allah'ım sen koru. Sen koru Allah'ım bizi.
Allah kahretsin. Kaçtılar. Lastikleri de patlatmış giderken şerefsiz.
Ne diyeceğiz patrona şimdi?
Arıyor.
Aç telefonu.
Ne diyeceğim?
Korkunun ecele faydası yok ki.
Alo patron.
Ne yaptınız lan, niye aramıyorsun?
Şey patron.
Ney ulan ney?
Adam kaçtı patron.
Ne demek lan kaçtı? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Biz de patron.
Allah belanızı versin. Bir iş halledemiyorsunuz. Gelin buraya, hesabını soracağım size. Beyinsizler. Kaçsınlar bakalım. Kaçsınlar. Madem kedi fare oyunu istiyorlar, biz de oynarız.